İnsan basit bir şey değildir. Bir damla kan ve binlerce düşünce. Bunun içinde fobiler var, şizofreniler var, paranoya var, hayaller var, rüyalar var, halüsinasyonlar var. Sevgilerimiz, ümitlerimiz, beklentilerimiz, korkularımız, bunlar bizim hayatımızın birer parçası. Biz bu mayınlı arazide her an her yerde bir tuzağa, bir kapana kapılma tehlikemizin olduğu bir yerde çalışıyoruz. Kalbimizle ve iç dünyamızla ilgili düzenlemeleri yapmaya çalışırken. Bu şart mıdır? Şarttır. Kalbimizi ibadete katmamız, kalbimizle beraber o ibadetleri yapmamız şarttır. Allahü Teala yazıklar olsun diyor. Feveylül lil musallin. Namaz kılanlara Allah diyor ki yazıklar olsun. Hangi namaz kılanlar? An salatihim sahun. Namazlardan gafil olanlar. Kur'an'ın bir başka yerinde Allah methediyor. Ellezîne hum fî salatihim khâşi'ûn. Onlar da namazlarında huşu içerisindedirler diyor. Allah'tan korku ve Allah'a karşı saygı içerisindedirler. Kalpleri Rablerinin huzurunda olduğunun her an farkında. Demek ki bizim kalbimizi mutlaka temizlememiz ve düzeltmemiz gerekiyor. Kalbimizi düzeltmemiz, kalbimizi temizlememiz hususunda da bizim mutlaka rehbere ve desteğe ihtiyacımız var. Bize doğruyu anlatacak, doğruyu yaptıracak, ihtiyacımıza göre bizi yönlendirecek ve gerektiğinde bizi uyaracak, gerektiğinde bizi teşvik edecek bir rehber. Bu rehberin adı şeyhtir. İnsan şeyhe, mürşide bağlanmazsa iç dünyasında her an şeytanın tasallutuyla, vesveseleriyle, şeytanın hileleriyle, tuzaklarıyla karşı karşıyadır.